Sıfır ile üç yüz altmış arasında olan açı değerlerine esas ölçü denir. Bunu hızlıca bulmak istersek örneğin bin iki yüz derecenin esas ölçüsü bir tam tur yaptığımızda üç yüz altmış, tekrar döndüğüm yedi yüz yirmi, tekrar döndüğüm bin seksen olur. bin iki yüzden geriye yüz yirmi derece kaldığı için en son gelinen nokta burası olacaktır. Dolayısıyla esas ölçüsü yüz yirmidir. Bunu bulurken bin iki yüzü üç yüz altmışa bölüyoruz. üç tam tur yaptık. bin seksen oldu. Geriye kaldı yüz yirmi derece. Esas ölçüsü budur. Burada da iki pi ve katlarını atmamız gerekir. Nasıl ki on pi bölü beş iki pi'dir. on pi bölü beş iki pi'dir. Geriye de dört pi bölü beş kalır. Burada iki pi iki pi attık. Geriye dört bölü beş pi kalır. Bunu hızlıca bulmak istersek yirmi dördü paydanın iki katına böleriz. ona böleriz. iki kere var. yirmi. Geriye kaldı dört. Demek ki esas ölçümüz dört pi bölü paydayı değiştirmiyoruz. beştir.